Biz konuşmuyoruz da kişniyoruz mu acaba? Şu kadınlarla bu kadar iletişim kopukluğunun başka bir açıklaması olamaz gibi geliyor bana. Ya dedim ki hayatım bugün çok mutluyum. Eski günlerimiz geldi aklıma, huzurlu huzurlu. Vallahi bir hoş oldum dedim. E şimdi huzursuzsun yani diyor. Lan ne alakası var lan? Ne alakası var? Ona böyle diyemiyorum. Bari size anlatayım derdimi. Geçen gün koltukta uyuyakalmışım. Ben normalde uyumadan her gece yazarım. Sabah oldu neden yazmadın diyor. Uyuyakalmışım diyor. E hiç aklına gelmeyeyim yani diyor. Lan uyuyakalmışım, uyuyakalmışım. Elimde değil, uyanık olsam yazarım.
Ulan eyvallah bit için canım.
Uyuyakalmışım ama küt diye gitmişim. Vallahi çözemiyorum ya. Bana bir gün Allah göstermesin. Araba çarpsa, bütün kemiklerim kırılsa. Bak yemin ediyorum ambulansa gelir. Oo iyi kırılmalar. Haber verme sen kırıl bakalım. Böyle olur ya. Ölsem o bir hoşça kalmadan gidiyorsun. İyi bakalım tamam görüşürüz. Yemin ederim. Ulan hiçbir şey olmasın tarih sorusu geliyor. Bugün günlerden ne? Hadi bakalım buyurun cenaze namazına. Ulan ben daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum. Yüzük taktığımız gün, sevgili olduğumuz gün, ilk kez dışarı çıktığımız gün. Bir de biz ayrıldık bir buçuk sene. Tarihler de sıfırlandı barışınca. Şimdi yeni tarihler var. Eskilerini ezberleyene kadar canım çıkmıştı. Bir de yenilerini ezberlemeye çalışıyorum şimdi. Millet matematik formülü ezberler.
Evet.
Ben tarih ezberliyorum ya.
Sakin olun ya.
Oyuna gireceğim diyorum ki gireyim mi? Gir gir diyor, sorun yok. Bak diyorum sıkıntıysa hani şeyse girmeyeyim sorun değil. Yo yo diyor gir. Ulan giriyorum çıkıyorum. Hiç çıkmasaydın diyor. E sen dedin gir diye. Sen dedin. Sen demeseydin oyuna girme diye ben girmezdim oyuna ama sen dedin. Alemin adamları pavyondan çıkmaz takip etmediği eskort kalmaz burada. Ulan biz biz Counter'da bomba kuruyoruz biz ya. Daha ne istiyorsunuz siz? FIFA'da kart açıyoruz. LoL'deyiz biz. Bizim yaptığımız bu. Mis gibi işte. Bilgisayar asosyaliz biz. Allah yapacak bir şey yok arkadaşlar. Storyleri de görürse artık yani hayatım şaka yapıyor. İnsanlara günde story çekiyor. İnsanları eğlendirmek için yapıyorum. Sileyim rahatsız olduysan hepsini. Benim başıma gelen en güzel şeysin sen. Ne var ki? Sıçayım oyuna sen ol yanımda ya. Kılıbık mı? <laughs> Önde gideneyim oğlum, bayrak sallayanayım. Bak bakalım.
Oğlum oğlum ben yanlış video mu açtım? <laughs> Ana gidiyormuş lan hala bir de. Tamam chat sakin olun. Ataberk Bey bizim chat biraz şive komedisini sevmiyor da. <laughs> Kusura bakmayın yani şimdi. Hiç sevmez bizim chatte şive komedisi canım. Hiç ya.
Neden?
Çünkü seni sevmiyorum.
Aşkım ıslak mendil var mı ya? Islak mendil aşkım.
Sabah sabah ne günaydın amına.
Ay bir sevseydik bebişi. Şimdi uyudu, daha yeni uyudu. Ay maşallah.
Sınavları okudunuz mu hocam? Hayır, yan sınıfınkini okudum. Ödevlerinizi yaptınız mı?
Kanka şimdi iyi bak Merviş. Merviş'im şimdi iyi bak. <laughs> İyi izle bak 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 üstündeki para. <laughs> Sonra bak şimdi. <laughs> Ay ay.
Çık oraya aslan gibi kükrü oğlum.
Senin kükremene sokayım.
Memlekete ayarlarla olacağız lan.
Siktir lan git oyuncaklarına oyna.
Ya benim hiç şu arabalarımdan olmadı. Amına koyayım ya. Bende şey vardı. Üç tekerlek vardı böyle bir tane. Pedal çeviriyordum onda. Olmadı o.
Sükunet altındır.
Vallahi.
Sükunet bok altın.
Ama bir gün ileride çocuğum olursa gerçekten onu almak istiyorum ya. O o hissiyatı alsın, anladım yani. Akülü araba.
Tamam ben iki saate falan çık. Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah.
Kaçlısın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak.
Renix, benim şekerim var abi.
Almanca öğreniyorum. Elektrischer, better.
I'm sorry, I'm sorry.
Ne diyor lan bu? Am soruyor, am soruyor. Aksaray'a, Dombik Aksaray'a.
Bana da koysan kanka. Bana da doldurabilir misin?
Cem abi hoş geldin. Hoş bulduk abicim. Ayakkabıları alayım mı? Al abi, burada çalarlar. Valla sıkıntılı bölge. Olur.
Sergen'im bu sene sınava gireceksin. Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla sınavın ne alakası var ya?
Kardeşim ya bir köz koyacaksın mı, yengen kurudu.
Senin ağzını yüzünü sikerim ha.
Özür dilerim abi, kusura bakma abi.
Otobüslerde çanta unuturlar, cüzdan unuturlar. Benim otobüsümde unutulan şeye bak. Yıkık. <laughs> Bu ne lan?
Aç mısınız? Evet! Evet! Yarrami!
Amına koyayım, bir ara benim chatte yersin emotu şey vardı, komutu vardı. Bu video çık klibi çıkıyordu bunun. Ne yapıyorduk biz amına koyayım zamanında? Gerçi şu an bir aşağı kalır bir yanımız yok da işte neyse.
Gelecek oğlum. Nerede onlar da o yürek? Anca fare gibi sokaklarda yaşar kaçarlar. Bizler dakika zahmeteyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam. Abilere selam.
Lan öküz oğlum, kapat şu telefonu.
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya lan.
Ben ne bileyim böyle olacağını bir şey.
Mübarek olsun. Büyük amcalarımın, büyük dedelerimin elinden öperim.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Yüzüne uyguladığın bir işlem demek aslında senin sen olan özelliğini kaybetmen demek. Evet. Be, çok güzel konuştun.
Güzel olan birinin böyle söylemesi Kolay.
muhteşem. Ama şöyle de bir durum var.
Doğru mesela amına koyayım. Yani güzel ya da yakışıklı olan birisinin bunu söylemesi kolay. Bana baksana amına koyayım. Bir bak yani. Çenem yok ya. Çenem niye yok amına koyayım benim? Çenem niye yok benim? Nerede ya benim çenem? Nerede oğlum benim çenem? Nerede benim çenem? Daha gideceğim çene şey yapmaya daha var. yirmi üçünde bir daha gidiyorum chat. Kontrol var. Bakalım. Vallahi diyorum ya. Ya o bu dolgu yapılıyor ya. Anlatmıştım bunu da bir daha anlatıyorum bak. O bir tane yapıyorlar normalde çeneye ya. Bir tane şey yapıyorlar. Bana iki tane kullandı yok yani. Yine bakalım ya. Yine kullanılacak galiba ya. Harbi diyorum bak. Millet bir tane kullanıyor ondan ya.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın ses.
Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi.
Niye almıyor bu tablet? Almayın işte! Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı?
B B L toplantısı.
Kumar mı oynuyor?
Kumar mı oynuyor zaten? Kumar mı oynuyor? Oğlum hadi.
Bir de ben iki üç gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir gidecek beni.
Nasıl gidiyor bunu beni? Çıkar beni ha! Çalan lan!
Sabahın köründe kapı çaldı, bilmem ne ajans yönetimi burası mı diyor. Hayır değil diyorum. Allah Allah nasıl olur diyor. Buraya yönlendirmişlerdi diyor. Ne yapayım yönlendirdilerse değil işte anasını satayım. Manyak mıdır ne? Niye ajansa mı çevireyim senin için burayı şimdi?
Yo, look at this view. Who's touching my ass?
İbrahim. Şişeleri sarhoşa götür oğlum.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk.
Al işte bitti hemen ya bu da valla. Hemen bitiyor böyle bu da. Hitos Prime abone olmuş. Kendine Müzisyen Gang iki lira göndermiş. Bugünkünün tadı nasıl aşkım? O ne demek ya? O ne demek ya?